Bugün altı Ekim iki bin yirmi Salı. Mecliste grup toplantıları günüydü. Doğal olarak başkentle hareketli bir gündem var. Ama biz ana habere Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yine Ankara'da camiler ve din görevlileri haftasının açılışında yaptığı konuşmayla başlıyoruz. Avrupa'da yükselen İslam düşmanlığı gündeminin ilk sırasındaydı Erdoğan'ın. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un İslam krizde sözlerinin çok e, sert tepki gösterdi. Cümleye sen kimsin ki diye başladı. İslam'ın yapılandırılmasından bahsetmesi hadsizlik diye de bitirdi. Daha da sert açıklamaları var. Cumhurbaşkanı'nın ikinci programı Kıbrıs'ta su temini projesinin açılışıydı. Orada da çok önemli bir gelişme oldu. Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Ersin Tatar'la birlikte kırk altı yıldır kapalı olan Maraş'ın Perşembe günü kullanıma açılacağı müjdesini verdi.
Macron'un Müslümanların yoğunlukta olduğu bir şehirde yaptığı İslam krizde açıklaması saygısızlıktan öte açık bir provokasyondur.
Macron'un tepki çeken açıklamasını provokasyon olarak nitelendirdi, yaptığının hadsizlik olduğunu söyledi.
İslam'ın yapılandırılmasından bahsetmesi ise hadsizliktir, edepsizliktir. Bizim ağzımızdan bugüne kadar Hristiyanlığın yapılandırılması diye bir şey duydunuz mu? Sen kimsin ki İslam'ın yapılandırılması diye bir ifadeyi ağzına alıyorsun?
Macron'un saygı duyulan bir lider olamayacağının altını çizdi.
Daha şurada bir hafta on gün önce görüşmelerimizi geliştirelim derken nasıl da çabucak unutuveriyor. Bu açıklamayı yapması kendisine nedenli saygı duyulacağını gösteriyor. Benim oğlum bina okur, döner döner yine okur. Böyle bir durumda.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, cami ve din görevlileri haftasında konuştu, İslam düşmanlığının Avrupa'da tehlikeli boyutlara ulaştığını söyledi.
İç siyasette sıkışan Avrupalı liderler İslam'ı hedef göstererek kifayetsizliklerini örtmeye çalışıyor. Bu kervana katılan son isim Fransa Cumhurbaşkanı Macron olmuştur. Aslında Macron, Fransa'nın ve Fransız toplumun içinde bulunduğu krizi perdelemek istiyor.
Erdoğan'ın son sözleri ise Batı toplumlarına uyarı niteliğindeydi.
Yarım asırdır Fransız toplumu içinde yaşayan Müslümanların ayrılıkçı olarak damgalanması çok büyük çatışmaların kapısını aralayacaktır. Dedik ki biz bu işi yaparız ve yaptık.
Cumhurbaşkanı Erdoğan program sonrasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Ersin Tatar'la birlikte Kıbrıs'a su temini projesinin açılışını yaptı. Tatar, açılış sırasında kırk altı yıldır kapalı olan Maraş'ın sahil kesiminin Perşembe günü açılacağını müjdeledi. Erdoğan da Kıbrıs halkının yanındayız dedi.
Biliyoruz birçok yerleri rahatsız edecektir. Buradaki tasarruf hakkı da Kıbrıs Türk makamlarına aittir. Kararınızı sonuna kadar Destekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Kullanıma açılan bölgede hiçbir özel mülk bulunmaması sebebiyle herhangi bir mağduriyete yol açılmayacağı için karşı tarafın itirazları şimdiden boşa çıkmıştır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti büyüdükçe kendisine uygulanan ambargo zincirleri de birer birer kırılmaya başlayacaktır. Kıbrıs'ta artık eskilerin zor oyunu bozar dediği yere doğru gidiyoruz.
Milletimize hayırlısı olsun.
Evet.